Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel, çok şık duran modelimin yapılışını anlatacağım. Şu şekilde zikzaklı giden bir model. Rengarenk, yapımı da oldukça zevkli. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz çok şık bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 4 ve 4'ün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Ben orta kalınlıkta ipler kullandım ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelim yapılışına geçelim. İlk olarak modelim için ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. 4 ve 4'ün katı demiştim. 21 ilmek atarak örgüme başlayacağım. Ek olarak bir tane daha ilmek atacağım için 21 ilmek atarak örgüme başlıyorum. Bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 21. 21 ilmeğimi attım. Buraya bir düğüm atıyorum. Dönüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. 1-2 diş haroşa örmek istiyorum. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini ördükten sonra ön yüze geldiğinizde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Dediğim gibi modelime geçmeden önce iki diş haroşa öreceğim. Daha sonra ön yüzde modelimi uygulayacağım. Döndüm. Burada da hepsini düz olarak örüyorum. İki diş haroşamı ördükten sonra ön yüzdeyim ve modelime başlayacağım. Birinci sırasında hiçbir işlem yapmadan hepsini, bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar hepsini düz olarak öreceğim. Dediğim gibi siz dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra ön yüze geldiğinizde birinci sırasında hiçbir işlem yapmadan hepsini sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Dönüyorum. Arka sıradayım ve ikinci sırasındayım. Burada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan. Bu şekilde. Evet. Döndüm. Üçüncü sırasındayım ve ön yüzdeyim. Diğer rengimi bağlıyorum. Evet, diğer rengimi bağladım ve modelime başlıyorum. İki tane düz ördüm. Şu şekilde kenardan bir tane örmeden aldım. Daha sonra modelimi başlıyoruz. Bir tane ördüm düz. Bir tane düzümü ördükten sonra şu şekilde 1, 2, ikinciye batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıyorum ve bu ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Yanındaki bir taneyi düz olarak örüyorum. Bu şekilde baktığımızda birinci modelimizi kurmuş olduk şu şekilde. Bir tane örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Diğerini, üçüncüyü de ne yaptım? Saydım ve ikinciye batarak bir ilmek çıkarttım ve ikisini birlikte düz olarak ördüm. Yanındakini de düz ördüm. Devam ediyorum. Birinci modelimi kurduktan sonra ikinci modelime geçiyorum. Bir tane örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Üçüncüye geldiğimde 1, 2, ikinciye batıp bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Ve bir tane düz örüyorum. İkinci modelimde yapmış oldum. Devam ediyorum üçüncü modelim için. Bir tane örmeden aldım. Bir tane ördüm. Diğerinde 1, 2, ikinciye battım. Bir ilmek çıkarttım. Şişime taktım ve ikisini birlikte düz olarak ördüm. Bir tane düz. Bir tane örmeden al. Bir tane düz ör. 1, 2, ikinciye bat. Bir ilmek çıkart. Ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden al. Bu kenardakileri de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Bu şekilde baktığımızda modelimiz ortaya çıktı. Dönüyorum. Arka sıradayım. Evet, arka sıradayım. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Ördüğüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İpim arkada olacak şekilde. Diğer ilmeklerimi bu şekilde ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. Dördüncü sırasında bu şekilde tamamlıyoruz.
Ördüklerimizi ters olarak örüyoruz. Örmeden aldığım ilmeğimi arka sırada da aynı şekilde örmeden şişime geçiriyorum. Bu şekilde. Ön yüze geldiğimde de burada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğim, hiçbir işlem yapmadan. Bu örmeden aldığım ilmeklerimi de aynı şekilde örerek düz olarak örüyorum. Bu şekilde örmeden aldığımda düz olarak örüyorum. Evet, hiçbir işlem yapmadan hepsini ördüklerimde, örmediklerimde düz olarak örerek sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde dönüyorum. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan hepsini ters olarak örüyoruz. Evet, bu şekilde burayı da hepsini ters olarak ördükten sonra tekrar ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde diğer baştaki rengime geçiyorum. Şu şekilde beyaz ipimi alıyorum ve beyaz ipimle devam ediyorum. Eğer benim gibi bu şekilde rengarenk yapmak isterseniz başka bir renk bağlayarak buradan devam edebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde 3 renkli, 4 renkli de yapabilirsiniz. Ben size bu modelimde 2 renkli olarak göstereceğim. Evet, beyaz ipimizle devam ediyoruz. 1, 2 tane ördüm, bir tane örmeden aldım. Buradaki baştaki yaptığım gibi, yani turuncu kahverengi ipimle yaptığım gibi aynı şekilde yapıyorum. İlk başta 2 tane ördüm, bir tane örmeden aldım. Daha sonra bir tane örüyorum ve 1, 2 sayıp ikinciye batıp bir ilmek çıkarıyorum. Ve ikisini birlikte bu şekilde düz olarak örüyorum. Bir tane düz. Şu şekilde baktığımızda birinci modelimizi uyguladık. Devam ediyoruz. Aynı şekilde bir tane örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. 1, 2. İkinciye batıp bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıp bu ikisini birlikte bu şekilde düz olarak örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden aldım. Bir düz, 1, 2. İkinciye batıp bir ilmek çıkarıp şişime takıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir tane düz örüyorum.
Bir tane örmeden aldım. Bir düz, 1 2. İkinciye battım, bir ilmek çıkarttım. Şişime takıp ikisini birlikte düz olarak ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bu kenardakileri de düz olarak örüyorum. Dönüyorum. Arka sırada da ördüğüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de örmeden şişime geçiriyorum bu şekilde. İpim önde olacak şekilde. Dediğim gibi diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi de örmeden şişime geçiriyorum şu şekilde. Ters ve kenar ilmeğim. Döndüm. Tekrar ön yüzdeyim. Burada da bütün ilmeklerimi ne yapıyorum? Sıra sonuna kadar hepsini düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de bu sırada hepsini düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Dönüyorum. Arka sırada da hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan. Evet. Şu şekilde döndüm. Tekrar ön yüze geldim. Tekrar diğer rengime geçiyorum. Bir kere daha göstereyim. Anlaşılır olabilmesi açısından ne yapıyoruz? Kenardaki iki tane ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Daha sonra bir tane örmeden alıyorum. Bir tane ör. Buraya geldiğimde 1, 2, 2 tane sayıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Ne yapıyorum? Bir tane örmeden al, bir tane ör, bir tane, iki tane ilmek sayıyorum ve ikinciye batıp bir ilmek çıkarıp ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu şekilde ikinciyi de kurmuş oldum. Bir tane örmeden al, bir tane ör, 1, 2. İkinciye battım, bir ilmek çıkarttım, taktım ve düz olarak ördüm.
Bir tane ör, 1 2, ikinciye bat, bir ilmek çıkart. İkisini birlikte düz olarak ör. Bir tane örmeden al. Buradakileri de ne yapıyoruz? Düz olarak örüyorum. Döndüm. Arka sırada da ördüklerimi ters olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de örmeden şişime geçiriyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi ters olarak örüyorum arka sırada. Örmeden aldıklarımı da örmeden şişime geçiriyorum. Dönüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Ön yüze geldiğimde de ne yapıyorum? Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de ördüğüm ilmeklerimi de hepsini sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum bu şekilde. Hiçbir işlem yapmadan. Dönüyorum. Arka yüzde de hepsini ne yapıyoruz? Sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Çok güzel bir model. Yapımı da oldukça zevkli. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni videolarda karşınızda olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bu sıramı da tamamladım ve döndüm tekrar ön yüze geldiğimde ne yapıyorum? Beyaz ipime geçip aynı şekilde ilerliyoruz. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.